Selamlar arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Minecraft Sky Factory'de 5. bölüm mü, 8. bölüm mü artık siz söyleyin. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne yapmıştık? Kömür ağacı yapmıştık. Bakıyorum. Büyüyecekler, büyüyecekler. Tabii ben kaç gündür girmedim bu save'e. Bakalım nelerimiz var. Oo, bayağı yemeğimiz varmış. Tamam. Yani yemek dediğime bakmayın. Bir doyuruyor da akmasa da adamlar. Şunlar çok kötü ya. Şu kroklar. Krok olayı berbat olmuş. Ne yapıyorduk en son? En son bu ağacı şey yapmışız. Bonsai potu. Ama bunun demir şeyinden lazım bize. Siz söyleyin. İşte demir versiyonu lazım. Bir dakika, bir demir nasıl yapılıyor hemen bakalım. Demir. Şöyle. Nasıl bakıyoruz? R mi? Aynen R. Bakayım şöyle. Bu değil. Bu. Bundan. Bundan bir yapalım. Ne lazımdı? Dur. F'ye gidelim. Turfle neymiş ya? Dur. Şimdi gravel, kömür, kum ve tamam. Şimdi gravel bu değil. Sand, bir de kömür. Kömür yok mu? Aa, bir tane. Tamam, biraz daha üretelim bundan. Hadi aslanım. Hadi canım. Büyü. Ben biraz kömür şeyi toplayayım. Ondan sonra devam edelim arkadaşlar. Vallahi bir tane büyüdü ama yetecek mi bilmiyorum inan. Şöyle şunu ver. Şöyle full kırdım. Bakalım ne kadar çıkacak. Bu arada taş aletlere geçmemiz lazım. İyi, yeter bu. Yani yetmez de yeter. Şöyle bir baktım. Aa, bu yok mu? Dur. Şöyle bir tane mi yapabiliyoruz? Allah kahretsin, daha çok üretmemiz lazımmış bundan. Şunu ver. Burada pişsin işte bu. Oha, bayağı niye bu kadar şeyimiz varmış bizim. Şöyle birazını daha atalım. Şu kömür ağaçlarını atalım. Bu arada biraz toprak üretelim ya. Toprağımız var mı? Aa, ver şuradan biraz büyütelim şurayı ya. Ver. Hocam gitmeseydin. Neyse. Şu tarafa doğru büyütelim. Sen gitme. Hah. Şöyle. Şunu kır. Güzel. Kaç? 9 tane. Oo, güzel. Şöyle. Tamamdır. Ama sen sürekli büyüyecek misin böyle? Elimle kırsam. Ay, veriyor yine. En azından. Bonkör ya.
Tamam, bayağı demir yapabiliriz diye düşünüyorum. Gerçi clay'imiz falan var mı? Yeter ya. Yetmezse şey yaparız, destekleriz. Bakayım. 5 tane yaptı. Vay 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 vay. Şimdi demir ağacını nasıl yapacağız? Ben onu merak ediyorum mesela. Bu neymiş ya? Aa. Neyse durun bakalım. Başarımlara bir girelim. Başarımlar. İstatistikler değil lan. Gelişimler. Şimdi Hot Tide yapmamız lazımmış. Tin yapmamız lazımmış. Ironwood'a daha var diyor. Kömür yapalım. Tamam, kömür yaparız. Bir de uyu diyor. Uyuduk biz. Ha, iyi yaptı, tamam. Şöyle bir yemek yiyelim. Şimdi kömürü nasıl yapıyoruz? Bir ona bakayım ben. Şöyle R'ye bassam. Sonra böyle yapsam. Ha, bir tane yapalım. Gelişimi almak için. Şöyle yaptım. Yapamıyor muyuz? Aa. Bir kere daha büyüsün şunlar. Büyü. Yani ne kadar fazla olursa. Ulan hiç çabuk bitiyor ya bu da. Sevmiyorum bunu. Tamam. Şey yapmayalım ya. Ağacına ihtiyacımız olmadığı sürece bunu kullanmayalım madem. Çünkü Allah kahretsin, ne yapıyorsun sen aslanım? Şu. Aa, bunu bu elimiz. Ha, şöyle elimizle kıralım bunu. Nasıl olsa veriyor. Şöyle. Genişletmek açısından. Etrafta bir yandan genişletelim. Tamamdır, bu kadar yeter herhalde. Öküz değil ya. Şöyle. Bir tane. Tamam. Tamamdır. Kömür yapabiliyor musun? Yapabiliyorsun. Güzel. 3 tane. Vay vay vay. Ver. Bu ne işe yarıyor? Işığı bu şekilde halledebiliriz bak. Şunu at. Küçük kömürler parçaları ağaçtan mı geliyor? Ay, 2 tane daha toprak var üzerimizde. Onları kullanmamız lazım. Şöyle. Ben biraz daha kömür ağacı biriktireyim. Ondan sonra devam edelim. Tamam. Düşme kardeşim ya. Evet. Şimdi. Şimdi. Burayı genişlettim ben. Bir büyü bakayım sen. Şöyle etrafında gezersek olur. Müthiş. Müthiş. Zaten bize şey lazım. Şundan. Demir ağacını nasıl yapıyoruz? Onu merak ettim ben. Ya bu bölüm demir ağacına girmemiz lazım. Ulan dur, ne yapıyorsun? Bu oraya ekilir mi? Şimdi 9 tane demirimiz oldu. Şimdi bakayım bakalım bir. Demir ağacı. Iron. Şurada çıktı zaten. Nasıl yapılıyor bu?
Ha, akasya ağacı lazım. Akasya ağacını nasıl yapıyoruz? Tamam. Tamam yapalım. Hatta ver şurada varsa. Aa yok. Bundan yok. Ulan bunu buraya ama ladin lazım değil bana da. Şunu batırsak toprağı. Bu ne be? Ha tamam, toprak oluyor. Topraktan ver iki tane. Bizim kovamız vardı burada. Güzel. Ha su var burada, güzel. Tamam. Ver şunu da. Suya batırınca olmuyor muydu? Bakayım. Ha. Bir hata gördüm sanki. Şimdi bakıyorum tekrar. Şöyle yaptım. Akas şu ağaca tıkladım. Bir kova su lazım. Okey abi. Tabi orada bir kova suyu yok. Şöyle. Olmuyor. İlla demir şey mi lazım? Deneyelim abi. Demirimiz var. Ulan çok demir istiyor ya. Neyse yaparız tekrar. Şunu şuraya koyarız. Şöyle yaptım. Olmuyor. İçine mi atacağız? Ya arkadaş, of, demirimiz boşuna gitti abi ya. Şaka mı bu? Pişirince mi oluyor? Pişirince de olmuyor. Lanet olsun. Nasıl yapıyoruz bunu? Şöyle bakıyorum. Bunda su. Tamam abi. Tamam. Made apples. Ha. Elma lazım önce ama bize. Sen bir abi çekil içinden. Şöyle. Aman hocam o uçmasın. O değerli. Şöyle. Elma lazım bize. Toprağı da ver. Şunu yapıştır. Hadi bakalım. Elma olduğunda görüşelim. Sen gel. Olmuyor bu şekilde. Yani elma ağacını bulamıyoruz. Yok. Elma ağacını nereden alacağız? Grow this bonsai. Ben hiç anlamadım inanın ya. Hiç anlamadım gerçekten. Yani made. Bunu nereden bulacağız yavrum? Bunu ne yapacağız da nereden bulacağız? Buraya. Ha, Apple seed. Tamam abi. Dur. Elmayı atıyoruz. Orada zıplıyoruz üzerinde. Okey abi. Şöyle. Tamam. Bir daha zıplayalım hadi. Tamam, elma ağacı. Elma seed'i ektik. Buna mı şey yapacağız?
Yok yok, kır. Ulan. Dur. Şunu yapıştır. Şunu şey yaptım. Bunu mu ekeceğiz buraya? Yok abi, oraya ekemiyoruz. Kır kır. Ya da sen kum ağacı ek buraya. Kum ağacı büyüsün. Şimdi bunu at, bunu at. Bu bende kalsın. Bunu nereye ekeceğiz abi? Bunu toprağa mı ekeceğiz? Toprağımız kalmamış, şaka gibi. Ver ver. Şurada. Yap bir tane yeter ya. Gerisini at. Oraya değil eşek, buraya. Bunu da at. Bunu da buraya at. Şimdi bunu buraya koydum. Bunu ha bu şekilde ama buna işlemiyor tabii. Şöyle yapsam. Apple seed diyor. Tamam, bu büyüsün arkadaşlar. Bunu da ezersek hiçbir şey olmuyor. Tamam. Kemik tozumuz. Kemik tozunu nasıl yapıyorduk? Dur. Dur lan dur, bu değil. Bu hiç değil ya arkadaş. Bunu nasıl yapıyoruz? Yok. Ha, çakıl. Çakılımız yok. Yok, bu şey, bu olmaz. Ha, yok. Evet arkadaşlar, ben kemik tozu yapmaya çalışıyordum. Bu büyümüş. Güzel oldu bu. Güzel oldu. Şu elma seed'inden bir tane daha ekelim biz. Büyüsün o. Nerede o elma? Anasını sattım. 2 saattir bununla uğraşıyoruz ya. Şimdi biz bu demir şeyini yaptık da bize daha bir şey lazım. Şuraya iron yazalım tekrar. Iron. Yazdım abi. Şimdi bunu yapmak için buna, bunun için buna, bunun için buna ihtiyacımız var. Şöyle bir şunu ekledim kenara. Kemik ve kil istiyor arkadaşlar. Çok zor da değil, çok kolay da değil. Şu an farkındayım. Şöyle şöyle. Şunu da at. Şu fazlalığı da at abi. Bu da buraya artık yani doğal olarak. Şunu da at. O bende kalsın. Bir şeyi yanlış bir yere atmış gibi hissediyorum. Şu. Şöyle yaptım. Şimdi bize clay lazım. Ben biraz da clay biriktireyim. Ondan sonra devam edelim. Oo, ben şeyi unutmuşum. Bu tabi blok blok veriyordu değil mi? O çok iyiymiş bak. Tamam. Şimdi de kemik tozu. Kemik tozu için çakıla ihtiyaç var. Tamam. Bunları kırabiliriz. Bunun yerine clay diyorum. Gravel. Anladınız ya. Çok da kafa karıştırmaya gerek yok. Bu arada yemek sıkıntısı çekiyoruz. Şurada en çok olan hangisi ya? Bu değil. Bu. Şunun bir 32'sini ver de pişirelim mi ya? Yiyelim ya. Açız valla. Şöyle attım.
Şu tahtanın da bir kısmını çevir, kurban olayım ya. Vallahi bitirdin bizi be. Yemin olsun bitirdin bizi ya. Abi şey çıkıyor ya, şaka mı? Şunu ne yapacağım ben? 7 tane çıkmış. Bir tarafıma mı şey yapacağım? Ne yapılıyor bununla? Bundan bu. Ulan hiç güzel bir şey de yapalım. Bakayım neymiş bu? Tin. Ha, tin yapacağız. İyi. Bunlarla ben nasıl üretiliyor demedim aslan Aa, bir dakika. Üretim yollarını da gösteriyor. Bak bu fena değilmiş. Aa, barut üretiyor. Tamam, çok iyi. Barut oldu bak. Tamam, barut işimizi görür. En kötü anasını satayım TNT yaparız ya. Tamam. Hadi bakalım. Biraz daha. Buradaki clay'leri de hesaba katarsak. Şöyle yaptım. Yapıştırdım. 3 tane yetmez ama kime yetecek? Ha, 3 tanesi 3 tane mi veriyor? Güzel. Kemik tozları da nerede abi? Bu şey killer daha doğrusu. 9'a 9 yapıştırdım. Şimdi bundan bunu bakıyorum. Bu tam olarak nasıl yapılıyor bu ya? Bir dakika. Şöyle bastım. Buna nasıl yapıyoruz bunu? Şöyle. Olmuyor. Ha, pişirmemiz lazım. Pardon. Durun bir fırın daha yapamaz mıyız yarım? Yapamıyoruz. Tamam, bu pişsin, ondan sonra şey yaparız. Arkadaşlar vallahi şu ağaç var ya, beni bitirdi ağaç işi. Ben bir demir şey yapacağım, balta. Ya yeter ya. Vallahi bıktırdı. Gerçekten bıktırdı yani. Oh, demir baltamız iyidir. Bu arada bunu insan şey yapar. Yani kilitler. Çünkü şey var. Tinker Construct var yani, bunu kilitler insan ya. Neyse. Devam. Oy, bir türlü olmadı ya. Şöyle. Şöyle bir tane ürettim. Ben bir adayı genişleteyim ya. Bu sefer de ada yetmeyecek abi. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Şu tarafa doğru genişletiyorum ben. Arkadaşlar bu biraz... Ne bu böyle ya? Bunu Ha abi bu sıkıntıymış ya. Bunun nasıl ürettiğini gösterir insan. Bu gereksiz, buna gerek yok. Bakayım bir. Ha. Şimdi bize bundan lazım. Bir de bundan lazım anladığım kadarıyla. Bu modu hiç kullanmadım ben. Tinker Complement diyor. Yani bu modu hiç kullanmadım ben açıkçası. Nasıl yapacağız bilmiyorum.
Dur bakalım şuraya yapalım yani biraz. Daha altını yeni doldurduk yani, siz düşünün. Ve bir FPS tam kendine geldi. Bundan daha da yapmamız lazım. Bundan lazım, bir de kil lazım abi. Şuradan ver. Ver. Oluştur. Vallahi iyi oluşturuyorsun ya maşallah. Kaç? 24. Bizde 7 tane. Olduğu kadar. Şunu da pişir aslanım. Bak, bu arada 32'yi geçmiyor bu. Yani o pek hoşuma gitmedi açıkçası. Biz genişletmeye devam ederiz. Şunu şuna, bunu buraya koy. Bunu da buraya koy. Tamam. Çok fazla odunumuz var. Çok şükür yani. En azından o uğraştırmıyor. Dur lan. Burada da bayağı bizim odunumuz bayağı var ha. Ben video dışı burayı genişleteyim bari. Işığımız sıkıntı değil ya. Şöyle. Şimdi bakıyorum bu bitmedi abi. Bu bitmiyor yani ya. Baksanız arkadaşlar. Şöyle. Evet, şimdi bunu çevirdim ben. Hepsini çevir abi. Bu 32 tane alıyor ya, o sıkıntı ha. O iyi değilmiş bak. Şöyle şu o gelsin benimle. Şunu at. Hatta onu atma. Şunun içine atalım onu atabildiğimiz kadarını. Şimdi bu bölüm olmayacak, bu belli oldu. Aa, ben ne yaptım onu? Bu pişecek lan ayı. Ne yapıyorsun? Şunu çevir şunu. Heh. Şimdi şöyle. 3 tane buraya. 3 3 3 3. Oo. Ben bunu videoyu dışı yapayım arkadaşlar. Demir ağacını bir dahaki bölüme. Evet arkadaşlar. Bu bölümlük benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma destek olmak için abone olmayı, bir de iletişim için Discord sunucumuzun linki aşağıda mevcut. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.